Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yeni abonelerimiz var. Onlara ben tekrar hoş geldiniz diyeyim. İyi ki geldiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz finansal piyasalarda da özellikle borsamızda keyifsiz günler yaşıyoruz. Şimdi ben biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü işte yarın şu olur, bu hisse böyle olur, endeks buradan döner deyip konuşmak çok çok doğru değil. Çünkü yarın ne olacağını kimsenin ben kolay kolay kestirebileceğini zannetmiyorum. Çünkü yani işte boğa piyasası, ayı piyasası diye bir şey var değil mi? Hep duymuşsunuzdur. Ne boğadayız ne ayıdayız arkadaşlar. Sabahtan <laughs> ayıdayız, öğleden sonra boğadayız. Öyle bir piyasa var. Şimdi böyle durumlarda kendimizi düşüşlerden korumayı bilmemiz lazım arkadaşlar. Ben ilk borsaya başladığımda kendimi düşüşlerden korumayı bilemediğim için evet zararlara uğruyordum. Hatta ben çok kötü bir başlangıç yaptım. Onu da bir ara anlatırım. Yani video çok fazla uzamasın. Düşüşlerden kendinizi korumaya başladığınızda borsa düşüyor dahi olsa, yükseliyor dahi olsa emin olun çok fazla zarar etmiyorsunuz. Ya yatayda kalıyorsunuz ya çok az zarar ediyorsunuz. Çok az da zarardan sayılmaz. Şöyle zarardan sayılmaz. Sizin portföyünüzde bulunan hisseler o an elinizde yoksa, o hisseler haftalıkta eksi 5 gittiyse, siz haftalıkta eksi 1 zarardaysanız siz aslında kalıcı bir borsacıysanız tabii ki artı 4 kârdasınız demektir. Çünkü neden? O hisseleri aynı parayla daha ucuza satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar düşüşlerden korunmanın, korunabilmenin veya düşüşlerde bile para kazanabilmenin edindiğim tecrübeler doğrultusunda bunları size anlatmaya çalışacağım. Kısa tutmaya çalışacağım. Umarım kısa tutmayı başarırım. Biliyorum video uzadıkça izlenmek zorlaşıyor. Bir de keyifler kaçık. Herkes de çoğunlukta öyle. Şimdi arkadaşlar finansal piyasalardan para kaybetmek istemiyorsak veya az para kaybetmek istiyor isek finansal piyasanın içindeki bütün enstrümanların hepsine hakim olmamız gerekiyor. Bakın bütün hisselere hakim olmamız demiyorum. Bütün hisseleri kimse takip edemez. Yani ben 30 tane falan hisse takip edebiliyorum. Bunların 10 tanesini yakinen takip ediyorum. 3-4 tanesini günlük al sat yapıyorum veya haftalık al sat yapıyorum. Diğer 20 tanesini de gün içinde ufak tefek bilançolarını, şunları bunları takip ediyorum. Hepsini kimse bakamaz. Yani 30 bile bazen çok oluyor. Aradan ya işte ekrandan Kısa yoldan çıkardıklarım oluyor. Şimdi bütün enstrümanlara hakim olursanız portföyünüzün bir kısmını başka yerlerde tutabilirsiniz. Yatırım fonlarında tutabilirsiniz. Para piyasası fonlarında tutabilirsiniz. Altın fonlarında tutabilirsiniz veya fiziki altında da tutabilirsiniz. Ama fiziki altın çok böyle kısa süreli alsat yapılacak bir şey değil. Yani hani şöyle anlatayım. Bir borsacısınızdır. İşte 100 bin lirayla işlem yapıyorsunuzdur. Bu 100 bin liranın 80 bin lirasını işte fiziki altına çevireyim, altını 15 gün sonra satayım, geri borsaya girerim demek biraz çok mantıklı değil. O yüzden bu geri kalan miktarı, o 80 bin liralık bölümü yatırım fonlarında veya banka üzerinden gram altın alarak değerlendirebilirsiniz ki elinize veya mevduata da ya hoş geldin faizleri de fena sayılmaz yani. Ama ben hoş geldin faizlerine girdim öncesinde. Paranızın aman çok fazla bağlamayın. Çünkü vakit o bir ay ya o 35 gün dolmuyor. Yani siz onu alıyorsunuz, hisseler koşmaya başlıyor. Benim başıma geldi. Ben neredeyse artık son bir hafta falan kalmıştı. Bozacaktım. Allah'tan o zaman ek hesabın falan faizleri düşüktü. 1.99'da ek hesabın faizleri. Ek hesaptaki paraların hepsini çektim. Borsayı onlarla çevirmeye başladım. Şeye kadar, paranın vadesi dolana kadar, aman bunu kimse duymasın. Ek hesap paralarıyla hisse senedi almak maalesef ki yasak. Hani arayıp soran yok ama ben zamanında yapmıştım. Ha, şu an yapılmaz çünkü şu an ek hesap faizleri bildiğim kadarıyla %5 civarında. O zaman bir ara işte Maliye Bakanlığı'nın uyguladığı bir politika vardı. 2 yıl boyunca 1.99'da kredi kartı ek hesap faizleri sabit tuttu. Hatta ben o dönem iki tane ayrı bankadan 1.99'dan kredi çekmiştim. Onlarla da yatırım yapmıştım. Birisi bir yıllık da o bitti. 2 yıllık olanın da son birkaç ayı kaldı. Ben onlardan çok karlı çıktım. Ama şu an durum, şu an bu yapılmaz. Şu an çünkü ek hesabı kullansanız bile, kredi çekseniz bile, kredi kartı hangisini kullanırsanız kullanın yatırım yapmak için faizler şu an için yüksek. Yani bence bir %3'leri falan aylık faizler düşerse düşünülebilir. Şimdi arkadaşlar konuyu tekrar toparlayacak olursak, düşüş trendlerinin yani böyle sabahtan ayı öğleden sonra boğa Var mıydı ya o? Olduğu dönemlerde. Şimdi paramızın bir kısmını veya büyük bir bölümünü farklı yatırım araçlarında değerlendiriyoruz. Bir kısmıyla hisse senedi alıp satmaya devam edebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Çünkü şöyle, borsa bir kere ruhunuza işlemesin. Yani o illa o ekrana bakacaksınız, o hisseyi alıp satacaksınız. Yoksa borsadan 2 ay, 3 ay, 5 ay uzak dur. Ben yapamıyorum. Ha, ben borsa konusunda da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben kamudan emekli oldum. Emekli olalı 5-6 yıl oldu. Yaşım ortaya çıkacak bu arada ama erken emekli oldum. Ben borsa haricinde hiçbir yerden emekli olduktan sonra para kazanamadım. Ama sizin mesleğiniz farklıdır. Farklı meziyetleriniz vardır. Kazanabilirsiniz. Ben kazanamadım. Ben bütün enerjimi emekli olduktan sonra bütün zamanımı neredeyse sadece parayla para kazanma üzerine harcadım. Bu kanalın da konusu o zaten. Bu kanalda eğer siz finansal piyasalarla ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, elinizdeki parayla para kazanmak istiyorsanız bütün videoları izleyin. Ha, şeyleri izlemeyebilirsiniz. İşte bu hafta borsada ne olur gibi videoları izlemeyebilirsiniz. Çünkü o video yayınlanmıştır. O hafta gelmiş geçmiştir. Onları izlemeyin yani. Ama öbürlerini işte yatırım fonları, genelde fonlar üzerine işte borsada nasıl kar edebiliriz falan gibi genel videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar portföyümüzü böldük. %80'ini veya %70'ini başka yatırım araçlarına bağladık. O siz kendiniz karar verirsiniz. Para piyasası fonları da tercih edilebilir. Mevduat da tercih edilebilir. Gecelik repo tercih edilebilir. Altın da tercih edilebilir. Yalnız banka üzerinden altın alırsanız sabah saatlerinde altın alım satım makası çok daha dar oluyor diye bir izleyicim not yazmıştı, yorum yazmıştı. Ben alıp satmadığım için bilmiyorum. Makas çok açık olunca da sıkıntı oluyor. Çünkü siz 80 bin liralık altın alıyorsunuz. 3-4 bin liralık komisyona gidiyor. Onu kurtarması lazım falan da filan da içeride kalabiliyorsunuz. Diğer kalan bölümüyle nasıl yapıyoruz? Borsa kötü bile olsa arkadaşlar, borsadan para kazanılabilir. Doğru hissede olmak şartıyla. Şimdi doğru hissede olmak ne demek? Doğru hissede olmak demek Tahtacısının sahip çıktığı hissenin içinde olmak demek ve o hissenin içindeki tahtacıyla kanka olmak demek. Yani kanka olmak demek derken yanlış anlaşılmasın. O şahsı biz şahsen tanımıyoruz. Sen tanımıyorsun, ben tanımıyorum, kimse kimseyi tanımıyor. Belki adam yabancı. Ama o tahtacının hareketlerini kestirebilir iseniz, bazı hisseler var değil mi? Borsa sabah bir yeşil açılıyor. O hisse yatayda kalıyor. Akşama doğru borsa kırmızıya dönmeye başladığında o hisse günü artı 3 kapatıyor. Değil mi? Şimdi bunu yapan, bu niye böyle oluyor? Bunu o hissenin tahtacısı yapıyor. İşte 30 tane falan hisseyi takip edin demiştim ya. İşte o hisseleri o kadar yakinen takip etmeniz lazım ki o hisseler sizin amcaoğlunuz olması lazım veya teyze kızınız olması lazım. O kadar yakın takip etmeniz lazım. Aslında hisse değil, hissenin içindeki tahta yapıcının hareketlerini kestirebilmeniz lazım. Yani hissenin adı dahol olmuş, sahol olmuş gibi bu sorun değil. Sadece hissenin zaten bunlar küçük hisselerde olur arkadaşlar. Dahol, sahol onlarda olmaz. Onlar zaten yani şu an çok iyi durumda değil. Şimdi bu 30 tane hisseyi oluştururken o hisseleri seçmek de çok önemli. Yani bunu neye göre seçeceğiz? Şimdi arkadaşlar ben 5-6 tane takip ettiğim BIST 30 hissesi var. Şimdi BIST 30 hisselerini niye takip ederim? Çünkü onlardaki bir hareketlenme alt grubundakine yansır. Yani şöyle söyleyeyim. Enka İnşaat'ta bir hareketlenme varsa sizin alt grupta başka GYO'lar vardır. Onları yakından takip edersiniz. Çünkü genelde bu kanka olmanız gereken hisseler bu alt grup hisseler. Ya bu üst grup BIST 30 hisseleri, büyük hisseler genelde bu yükseliş trendi başlamadan çok fazla ekmek yedirmez yani kimseye. Çünkü çoğu sahipsiz bunların. Yani şöyle söyleyeyim, mesela şişe gitmiyor, sahipsiz. Petkim gitmiyor, sahipsiz. Tüpraş gitmiyor, sahipsiz. Yani sahipsiz dediğim şu. Hissenin şeyi yok, tahtacısı yok. Yani tahtacı bırakmış, terk etmiş hisseyi, gitmiş. Yani tahtacı girmiş hisseye, işte şişeyi 8 liradan 50 liraya çıkartmış bundan 2 sene 3 sene önce. Bu tahtacı ya ben bundan ekmek yedim, piyasada kötü gidiyor demiş. Vurmuş, satmış, gitmiş. Böyle bir hisse sahipsiz küçük yatırımcının için elinde dönüyor. Yani küçük yatırımcının almasıyla da maalesef hiçbir hisse kolay kolay para kazandırmaz. Öyle anlatayım.
Bu arada videoyu kısa tutacağım dedim ama gene 12 dakika oldu. Arkadaşlar o kadar çok konu var ki yani bu finansal konular böyle koca koca ansiklopediler yazsanız sığmaz içine. Ya ben günlerce konuşabilirim ama biraz özet geçmeye çalışıyorum. Biraz da böyle keyifli konulardan bahsetmek istiyorum aslında. Bir de arkadaşlar en çok her şeyi yarım bırakmayalım. Şimdi bu 30 hisseyi 5-6 tanesini BIST 30 seçebilirsiniz. Geri kalanlarını BIST 50, BIST 30 arası, 10 taneyi de BIST 100 dışı seçebilirsiniz. Ama BIST tüme genelde çok girmeyin. Şimdi bunların içinden de şuna dikkat ediyoruz. Ben daha önceden anlatmıştım. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Şu an anlatacağım, emin olun milyonluk bilgi. Kesinlikle arkadaşlar serbest fonların içine bakıyoruz. Serbest fonları hangi hisselere yatırım yapmış o hisselerin listesini çıkartıyoruz. Bu serbest fonları da son 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık getirilerine bakıyoruz. Yani son bir ayda eksi 10, eksi 20 olan, eksilerde olan hisselerle uğraşmıyoruz, fonlarla uğraşmıyoruz. Getirileri güzel olan fonlara bakıyoruz. Bu fonların içindeki hisseleri tercih ediyoruz. Bakın serbest fon olacak. Serbest fon olmayan borsa fonları olmaz. Çünkü neden? Onlar genelde BIST 30 hisselerine yatırım yapar. Yatırım yaptıkları hisselerin portföyünü 8'e, 10'a, 15'e, 20'ye kendi iş tüzüğüne göre bölmek zorunda. Ama serbest fonlar 3'e 4'e falan böler. Böldüklerinde bir tanesini zaten içindeki portföyün parasal miktarın %70, %80'ini tek hisseye yatırır ve o hissenin aslında tahtacısı o serbest fondur. O serbest fon büyük bir fonsa o fonun talebi arttıkça, yatırımcısı arttıkça o fon ister istemez o hissenin içine para pompalamak zorunda. Şimdi o içine para pompaladığı zaman ne oluyor? Borsa kötü bile olsa, borsa düşüş trendinde bile olsa onların içindeki hisseler ya çok az düşer, ya yatayda kalır, ya yükselir. Ama bu seçimi iyi yapmanız lazım. Bakın bu seçimde serbest fonların hepsi değil. Son bir ayda, son 2 ayda ne getirmiş? Hani kazancı ne? Tabii bunları tamamen de almıyoruz. Böyle bir liste oluşturuyoruz. Oradan 30 tane hisseyi ayırdık ya takibimize. 10 tane, 5-6 tane de böyle çıkardık. Onları özel, böyle özel şeyi alıyorsunuz. Yani onlar artık böyle sizin en yakından anlık takip ettiğiniz, günlük, saatlik baktığınız, ya bu hisse sabah bak eksi 2 idi, öğleden sonra artı 3'e geçti. Ya bu hisse sabah artı 2 açtı ama akşam kapanışta yatayda kapattı veya endeksten pozitif ayrışıyor. Mesela hep duymuşsunuzdur değil mi?
Ekonomi kanallarında, TV kanallarında falan diyor ki falan sektör falan hisse diyor. Endekse göre diyor pozitif ayrıştı diyor. O neden pozitif ayrışıyor? Yani ne olmuş ki? Yani ne olmuş da pozitif ayrışıyor? İşte onun içindeki yatırımcı onun içine para pompalamış. Bunun Türkçesi bu. Şimdi böyle bir liste oluşturduğumuz zaman, şimdi portföyümüzü böldük. %80, %70 sizin keyfinize kalmış. İşte mevduat, altın, para piyasası fonu gibi tercihler yaptık. Geriye kalan %20'siyle hisse senetlerini tercih ettik. Listemizi oluşturduk. O listenin içinden hisselerin 5-6 tanesini, 10 tanesini, 30 hisseyi de çünkü yakından takip edemezsiniz. Yakinen takip ettik. Onlar üzerinden de ufak tefek alsatlarla karlar yakalayabiliriz arkadaşlar. Ben Haziran'dan beri bunu uyguluyorum. Emin olun ki zaten çoğu borsa kanalı olan arkadaşlar hep ağzından kaçırıyor. Bir tane teknik analiz var. Ben de izliyorum her gün. Geçen bir ağzından kaçırdı. 1-2 ay oldu. Haziran'dan beri dedi %40 dedi içerideyim dedi. Ki dediği 2 ay önceydi. O tarihten bu tarihe de borsa daha da kötü oldu. Belki şu an %50 içeride ve bu adam her gün 40 dakika, 30 dakika yayın yapıyor. Yani bu yayını yapıyorsa, bunu ağzından kaçırıyorsa ya bu anlattığı şeylerle kime ne kadar fayda sağlayabilir? Bunun yorumunu ben size bırakıyorum. Ya ben de dinliyor muyum? Evet, dinliyorum. Çünkü bazen teknik bilgileri veriyorlar. İşte para giriş çıkışları, kim hangi hisseyi almış. Ben onları, matrixleri falan çok takip edemediğim için, o konuları çok gün içinde girmediğim için. Çünkü benim şeyim belli. Ben ekranımı açıyorum arkadaşlar. Takip ettim 5-6 tane hisse var. Yani 30'a yakın var ama o 5-6 tane üzerinde yoğunlaşıyorum. Bu buradan döner diyorum. Tamam, bir gün terste kalıyorum ama 2 gün 5 gün boyunca bunu yapsam, 2 gün terste kalsam, 3 gün doğruda kalsam, 2 gün ters olan, 3 gün doğru olan ikisini götürse o birik benim için kar. Borsanın kötü zamanında olduğunu düşünürseniz o biri bile yani haftada bir kere yakalasanız, haftada bir gün karınız olsa ayda 4 gün olur. %2, %3 kar yakalamış olsanız aylığa vurduğunuzda %12, %13'lere tekamül eder. Piyasanın böyle kötü olduğu bir zamanda, borsanın böyle gitmediği bir zamanda aylık %7, %8, %9, %10, 12, yani %4,5'un üzeri 5'i buldurabilirseniz bence para kazanmışsınız demektir. Çünkü aylık enflasyonun üzerinde çıkabiliyorsanız, yani aslında para kazanmak demek tamamen enflasyonun üzerinde getir elde edebilmek demek. Yani tamam, gönül ister ki aylık %40, %50 kazanalım ama öyle maalesef Tahtacı yapıcı olmamız lazım. Ya inşallah hepimiz o aşamalara geliriz bir gün. Bir gün bir <laughs> bakarsanız ben de tahta yapıcı olurum. Olabilecek kadar büyüyebilirim. Bilmiyorum. Ben fazla videoyu uzatmayacağım. Keyfiniz kaçmasın arkadaşlar. Çok fazla konu var. Dilim elimden geldiğince anlatmak istediğimi, yani para finansal piyasaların kötü olduğu durumda nasıl zararlardan korunabilir konu başlıklı <laughs> videomda aklımdan geçenleri anlatmaya çalıştım. Çok daha fazla konuşulur ama şu an video 15 dakikalarda falan. Ya ben 40 dakika 50 dakika konuşsam gene bu konu bitmez, bu konu bitmez, bu konu bitmez. Arkadaşlar buraya kadar beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, videolara yorum yaptığınız için yorumlarla soru sorabilirsiniz. Mutlaka dönüyorum. Eğer yorumlarla cevap verebilirsem cevap vermeye çalışıyorum. Yorumla cevap verilemeyecek bir soruysa bir sonraki videoda mutlaka değinmeye çalışırım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanalımda anlatılan hiçbir şey her zamanki gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazanç.